Ben operatör doktor Dorukcan Akıncıoğlu. Bugün size oküloplasti hakkında bazı şeylerden bahsedeceğim. Oküloplasti göz çevresinin hastalıklarıyla ve estetik işlemleriyle ilgilenen göz hastalıklarının bir alt dalıdır. Oküloplasti branşında biz hastalara göz kapağı düşüklüğünden dolayı problem yaşamalarından ya da göz çevresiyle ilgili yaşa bağlı ya da geçirmiş olduğu daha önceki kazalara veya geçirmiş olduğu daha önceki hastalıklarına bağlı kendini rahatsız eden şekil bozuklukları olması halinde cerrahi ya da cerrahi olmayan bazı işlemler önermekteyiz. Bu işlemlerin içinde en sık uygulanan blefaroplasti dediğimiz göz kapağı estetiği işlemidir. Bunun dışında göz kapağı estetiğinin tamamlayıcı estetik işlemler olarak kaş estetiği ya da orta yüz estetiği gibi işlemler de yapmaktayız. Göz çevresi işlemlerinin yanı sıra gözyaşı kanalı tıkanıklığı olan hastalara bazı cerrahi veya cerrahi olmayan işlemlerle bu problemin çözülmesi imkanını sunmaktayız. Göz kapağı düşüklüğü dediğimiz pitozis hastalığı da bu hastalarda cerrahi olarak tedavi edilebilmektedir. Pitozis dediğimiz göz kapağı düşüklüğü doğuştan olabileceği gibi daha sonradan da meydana gelebilmektedir. Bu işlemler lokal anestezi ile başarıyla sonuçlandırılmaktadır. Orbita dediğimiz göz çukurunu ile ilgili hastalıklarda da yine cerrahi yöntemlerle oküloplasti branşında hastalara tedavi seçenekleri sunmaktayız. Bu tiroid hastaları olabilir, orbita deformitesi olan hastalar olabilir ya da orbita içi tümör nedeniyle sağlık sorunu yaşayan hastalar olabilir. Gözyaşı kanalı ile ilgili problemi olan hastalara açık cerrahi yöntemlerle veya lazerli cerrahi yöntemleriyle bu sorunlarını rahatlıkla giderebilmekteyiz. Göz kapağı düşüklüğü olan hastalarda özellikle çocukluk yaş grubunda kalıcı görme tembelliği dediğimiz görme bozukluğuna yol açabileceğinden mutlaka cerrahi yönden uygun bir aday olup olmadıklarını değerlendirmeleri için en yakın zamanda göz hekimi uzmanına başvurmalarını öneririm. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler dilerim.